Bizler burada Erzurum'u temsil eden Antalya'nın komşularıyız.
Cam Piramit'te gerçekleştirilen Erzurum Günleri hemşehrileri bir araya getirdi.
Bugün burada sizlerle bir arada olmaktan, Erzurum'un tarihini, kültürünü ve eşsiz değerlerini tanıtmak adına düzenlenen bu etkinlikte sizlere ev sahipliği yapıyor olmaktan Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak mutluluk duyuyoruz.
Neden bunu yaptığımızı sorduğunuz zaman Erzurum'un doğunun kültürünü Akdeniz'in kültürüyle birleştirmek için yaptık, kaynaştırmak için yaptık.
Sık sık Erzurum'a gidip Erzurum'umuzun havasını soluduk, ekmeğini yedik, Palandöken'inde kayağımızı yaptık. O günlere gitmiş oldum bu vesileyle. Bu Erzurum günlerinde bu tanışmayı, kucaklaşmayı, Erzurum'u tanımayı da sağlamış olacağız.
Tabii bir Erzurumlu olarak burada bulunmak çok güzel bir şey. Kendi kültürümüzle, sevgimizle buraya geldik ve Antalya bizi bağrına bastı. Ben Antalyalılara, Antalya'ya çok teşekkür ediyorum buradan.
Katkılar için Sayın Muhittin Böcek Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum.
Böyle bir etkinlik olması için, hemşehrilerin hepsinin bir araya gelmesi için en güzel etkinliktir.
Hem esnafımızın ürünleri değerlendiriliyor hem de bütün derneklerin hepsi burada olmasından dolayı da çok mutluyuz.
Hemşehrilerimizi görmek maksadıyla geldik, katıldık. Emeği geçenlere başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere teşekkür ediyorum.
Böyle günler her gün olsun isteriz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.